Evet, vitiligo kamuflaj uygulamamızın dudak çevresi kısmıyla devam ediyoruz. Yakından gösterebiliriz yine. Gördüğünüz gibi boyun kısmındaki çalışmayı gerçekleştirdik. Hafif bir kızarıklık olması çok normal. Nihayetinde cilt altını pigment bırakarak yaptığımız özel bir çalışma olduğu için. Şimdi sevgili danışanımızın düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü merak ediyorsunuz bu işlemi yaptıran kişi neler hissediyor, neler düşünüyor, nasıl gidiyor kısımlarıyla. Evet, sizi dinliyoruz.
Öncelikle hiçbir şekilde acı yok. Hiçbir şekilde hiçbir hissiyat yok. Gülsüm Hanım'ı tercih etmemdeki en önemli sebep Instagram'da bile belliydi renkleri tam tutturduğu. Şimdi kendimde gördüğümde aynada biraz evvel baktığımda çok şaşırdım. Renkler tamamen tam tutmuş yani. Cilt tonumla tamamen aynı.
Harika.
Ve eli çok hafif. Zaten hiçbir şekilde bir şey hissedilmiyor.
Ne mutlu. Harika. Gerçekten maksimumdur.
Yani daha ilk seansta böyleyse çok güzel oldu.
Evet. Evet. Harika, güzel günlerde sağlıkla kullanın. Evet, sonuçları paylaşıyor olacağız.